Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de sizler için hazırladığım çok güzel bir modelle geldim. Bu gördüğünüz çatalla, küçük tatlı çatalı veya kahvaltı çatalı diyebilirsiniz. Bununla şu motifin yapımını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Size örnek göstermek için şöyle bir kurdaleye zürafa geçtim ben. Önce bunun altının nasıl yapılacağını gösterelim. Şimdi arkadaşlar buraya her zaman olduğu gibi iki sıra şöyle fil dişi yapalım. Evet arkadaşlar, fil dişini yaptıktan sonra şimdi üç tane zürafa yapayım. Ya da dört tane yapalım arkadaşlar, daha dolgun dursun. Hatta beş yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi beş zürafa yaptıktan sonra şu şekilde ipimi en baştakine geri döndürüyorum. Ve bunun üstüne şimdi dört tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Şöyle kameramı biraz daha ayarlayayım. Evet, netleştirmesini iyice yapalım. Şimdi tekrar başa döneceğim. Ve üç zürafa yapacağım. Ve burada şu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Burada bırakacağız. Sonra modelimi ben e, çayırının altını tamamlayayım ve sizinle çatalla modelin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi kurdalemi hazırladım modelim için. Çayırlarını şu şekilde yaptım. İki pırpır gidip üstüne çıkıp ikisini aynı anda birleştirip düğüm yaptım.
Videonun sonunda bunun nasıl yapıldığını da olmazsa şurada gösteririm bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi de çatalla modelimizin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi çatalımızı şu şekilde tutuyoruz. İpimi buraya sabitliyorum. Şu şekilde uzun bir ip aldım. Şimdi böyle tuttum ve sarmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, pardon bir saniye yanlış saydım galiba. Hemen tekrar yapayım arkadaşlar. bir, şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve şimdi on ikinciyi sarıyorum arkadaşlar. Şu şekilde on ikinciyi de sardım. Şuradan fazla ipimizi keseceğimiz için şunu da yapalım on iki olarak. Evet. Şimdi arkadaşlar bu noktada şu ortadan, bakın şuradan ipimi, e, iğnemi geçirdim arkadaşlar. Ve buraya iki tane düğüm atıyorum. Ve elimle sıkıca tutuyorum burayı. Bakın. Hatta bir düğüm daha atalım hemen. Şöyle kıvrılan ipimi düzelteyim. Hemen buraya bir düğüm daha atıyorum. Evet. Ve dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz bunu arkadaşlar.
Şöyle güzel bir fiyonk elde ettik. Şimdi bu noktada da şuradan fazla ipimi keseyim. Evet. İpimi de kestikten sonra şimdi güzel bir kelebek oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi buradan şurayı elimle düzeltiyorum ve üçer üçer birleştirerek zürafa yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu noktalarda ben çift düğüm atıyorum. Şimdi üçer üçer birleştireceğiz. Şu şekilde elimle açayım. Üçer tane alıyorum. Şurayı çekelim. Evet. Üç tane pırpır aldım ve zürafa yapıyorum. Şimdi tekrar üçer tane alıyorum ve şöyle biraz boşluk bırakarak geniş zürafalar yapıyorum. Ve şimdi üçer tane aldım gene bu şekilde. Sonra da buradan ipimi şu noktaya indireceğim tekrar. Bakın. Şöyle tutuyorum elimle. Evet. Burayı tekrar indirdim arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Şimdi bu tarafına da aynı işlemi uygulayacağım. Ben orayı da yapayım. Sonra geleyim. Evet arkadaşlar, bütün kelebeğin, fiyonkun etrafını bu şekilde döndürdük. Bakın. Şimdi bu döndüğümüz iplerin her birinin içini sık iğne ile doldurmaya başlıyorum.
Bu şekilde. Bütün etrafını sık iğne dolduracağız arkadaşlar. Ve çok güzel bir fiyonk elde etmiş olacağız. Fiyonk da diyebilirsiniz, kelebek de diyebilirsiniz. Hepsinin etrafını böyle sık iğne dolduracağız. Şimdi ben bunu da tamamlayayım. Hepsinin etrafını sık iğne gideyim ve bitmiş haliyle buluşalım arkadaşlar.
Evet hanımlar, ben modeli tamamladım geldim. Modelin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmından da görüşlerinizi belirtin lütfen. Bu modelimiz için hemen fiyat bilgisi verelim. Bence malzemeleri karşıdan olmak üzere seksen liraya yapılabilir. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.